Taylan yok. Luyindama o da yok. Marcao bu da yok. Yetlin yok. Belhanda bu önceki elden kalmış. Şey yapmayın, kusura bakmayın, ben bunu çıkartıyorum. Emre Kılınç bu da yok. E benim elimde kart kalmadı. Vallahi mecbur ben pas diyeceğim gençler. Hiç beklediğim gibi olmadı ya. Gezal yok. Abubakar yok. Tamam tamam sayma sayma. Zaten şimdiden yenildin oğlum, sayma artık. Hasiş de yok. Cenk yok. Josef'le Atiba kaldı. Vallahi kurtardılar kurtardılar, yoksa şampiyonluk. Ya boşuna sayma diyorum sana ya. Ben ne zaman pas dedim de sen oyun kazandın kardeşim. Gençler siz bir oynayın, ben bir Cimbom maçına kadar tuvalete gidip geleyim. üç kişi devam edersiniz siz. Olur mu? Ulan Allah'tan Fener'in kahvesindeyiz, yoksa şu Trabzon oyunu Fener'e bırakacaktı ha. Vallahi yakıyordu çıramızı. Sıra bende mi lan? Oğlum ne ara bana sıra geldi ya? Mesut yok zaten. Perotti de yok. Bunları, bunların ikisi bilmeyen yok zaten. Bu hafta Erol da gitti. Ozan yeni evli. Nazım da yok. Bir tek Zamatta kaldı la. Oğlum benim elim Galatasaray'dan da kötü. Onun elinde en azından kart yok. Benimkinde zarar var, zarar. İyi bakalım madem bu eli bay geçem. Bir sonraki elde bakarız. Samatta! Nihat abi herkese üç tane bir kola yaz oradan. Hadi yine iyisiniz. Buz gibi kolaları kaptınız cakallar. Şşt Cimbom dağıt lan kartları yeniden. Başlıyoruz.